Bu köprü kent içi ulaşımına e, kurtarıcı bir köprü olarak görülmemeli. Böyle bir beklenti yanlış olur. Çünkü e, bu üçüncü Boğaz Köprüsü sadece kamyonları, tırları, tabii arabalara da geçiş olacak ama esas itibariyle çok yukarıdan olduğu için buraya normal kent içi ulaşımı gitmeyecek e, ve sadece kıtalar arası hareket eden e, kimyevi yüklü kamyonlar, otobüsler vesaire ağır vasıtalar buradan geçecek. Ayrıca bir e, iki de tren hattı gidiş geliş kondu. E, bu e, proje e, otoyoluyla beraber e, bir sürat yolu, yani kıtalar arası veya işte doğuyla batı arasında bir sürat yolu olarak düşünüldü. O bakımdan kent içi ulaşımına katkısı e, düşük miktarda, küçük miktarda olacak. E, ben şahsen köprü ve otoyolların doğayı kendilerinin, sadece köprünün ve otoyolunun doğayı bozacağını düşünmüyorum. Tedbirler alındı, viyadükler yapılıyor, tüneller yapılıyor. Benim korkum, benimle birlikte herkesin korkusu bu köprüyle beraber, bir de biliyorsunuz bir havalimanı bu köprü otoyola asılacak, üçüncü havalimanımız. Bu iki unsurun özellikle bir yapılaşma patlaması yapması ve e, İstanbul'un son kalan yeşilinin e, kaybedilmesi. Bu noktada şu haritayı göstermek istiyorum. Buna acaba arkadaşımız e, fokus yapabilecek mi? Bakın e, şimdi bu yeni köprü güzergahı burada gözüküyor sarı ile. Şu beyaz tem, bu kırmızı da benim önerdiğim denizden giden bir proje vardı. Bunu da göstereceğim. Şimdi şurada görüldüğü gibi ki bu sen, bu fotoğraf on on iki yıl eski bir fotoğraf. E, tem yapıldıktan sonra bakın bütün şu sarı kahverengi betonlaşmalar hep temden sonra oldu. Yani tem yukarıya doğru patlattı. Şimdi aynı şey burada olursa şu son kalan yeşil alanı kaybedersek, evet, İstanbul'un oksijen kaynağı, ekolojik dengesini sağlayan bu yeşil örtü giderse o zaman İstanbul için tehlike çanları çalmaya başlar ve İstanbul belli bir süreç içinde çölleşme trendine girebilir.
Orası da yok olacak.